Kıymetli izleyicilerimiz, hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Ben Profesör Doktor Sefa Dereköy, İstanbul Medipol Üniversitesi Tıp Fakültesi Kulak Burun Boğaz Anabilim Dalı öğretim üyesiyiz. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü nedeniyle kadın cinsiyette, erkek cinsiyette farklılıklar neler? Hem genel sağlık hem kulak burun boğaz açısından sizlere bir küçük sunum yapmak istiyorum. Aslında dünyada ilk kez 1900'lerin başında Sosyalist Partiler tarafından savunulmuş ve dile getirilmiş bu kutlamalar. 1975'ten sonra da Birleşmiş Milletler bir karar alarak Kadınlar Günü kutlamalarını başlatmıştır. Aslında bu kutlamalarda kadınların siyasi ve sosyal bilinçleri geliştirilirken ekonomi, siyasi ve sosyal alanlardaki kadın başarılarının öne çıkarılması hedeflenmiştir. Kendi ülkemizde, geleneklerimizde gerçekten kadının yeri her zaman kıymetlidir. Eski Hazreti Hatice, Ayşe annelerimiz, Osmanlı hanım sultanlar, Cumhuriyetimizin getirdiği faziletler göz önüne getirildiğinde gerçekten Anadolu'da bambaşka bir kadına karşı tutum sergilenir. Hele bu coğrafyayı göze aldığımızda. Tabii ki son günlerde zaman zaman bazı sıkıntılı olaylar da olmakta. Ancak bu nedenle böyle bir fırsatı da bana verdikleri için çok teşekkür ediyorum ilgililere. Biz burada yine kadın cinsiyetle ilgili sağlık bilgileri vermeye çalışacağız. Günlerini de kutluyoruz. Cinsiyet hormonları biliyorsunuz testosteron ve östrojen. Erkekte testosteron, kadında östrojen. Ve bu overlerden, yumurtalıklardan salgılanan östrojen hormonu kadında özellikle bağışıklık sistemini son derece etkilemektedir. Menopoz öncesi östrojen kadın sağlığını gerçekten korumaya özgü bir fonksiyon sergilemekte. Bu yönüyle vücuttan östrojen çekildiğinde menopozla beraber kadınların genel vücut sağlığına çok dikkat etmeleri gerekmekte. Bu açıdan neler oluyor menopoz sonrası çok kısa söylemek istiyorum. Özellikle menopoz sonrası kilo alımı gerçekleşiyor. Yine rutin egzersizlerin azalmasıyla, hareketlerin azalmasıyla kilo alımı gerçekleşiyor. Kan yağlarında yükselme oluyor. Bu da daha ileriki bir dönemde tansiyon yüksekliklerine yol açmakta. Bu tansiyon yüksekliği de biliyorsunuz günümüzde çok kıymetli. O açıdan menopoz sonrası kadınlarımızın muhakkak genel bir check-up'a, genel bir vücut sistemini inceletmeye gelmesini hastanelerimize öneriyoruz.
Zira östrojen çekilmiştir ve gerektiğinde replasman tedavisine geçilmektedir. Kadınlarımızın menopoz sonrasında da dünyadaki ölümleri, ülkemizdeki ölümleri incelediğimizde kalp ve damar hastalıkları birinci sırada. O halde gerçekten bu check-up çok kıymetli. İnme dediğimiz beyin felci diye, işte sinir felci diye karşımıza çıkan beyne pıhtı atma, beyin kanaması, düşününüz ki erkeklere göre binlerce kat fazladır. Diyabet, şeker hastalığı yani idrar yolları enfeksiyonları, meme kanserleri, osteoporoz, otoimmün hastalıklar ve Alzheimer menopoz sonrası kadınlarda erkeklere göre kat kat fazla görülmektedir. Bu yönüyle özellikle osteoporozu günümüzde göze aldığımızda güneşin insan için bir pil olduğunu, mutlaka güneş ışığının insan vücudu için gerekli olduğunu unutmamalı ve buna göre kadınlarımızın güneşe yönelik tedbirler almasını bilhassa buradan rica ediyorum. Çok sayıda gelen hastamızda, tabii biz kulak burun boğaz hastalarına bakıyoruz ama gerçekten çok üzüntüyle görüyorum ki bir demir eksikliği, bir D vitamini ve osteoporoz burada Anadolu'da yaşayan kadınların sanki bir kaderiymiş gibi görülüyor. Şimdi kulak burun boğaza döndüğümüzde sinüzitle başlamak istiyoruz. 3 ayı geçmiş olan sinüzitler kronik sinüzit olarak adlandırılıyor. Bu sinüzit olguları çoklukla polip dediğimiz burun içerisindeki etlerle meydana gelir. Bu şekildeki burun etle beraber tıkanıklık yapar ki kronik sinüzit enteresan biçimde kadınlarımızda daha az rastlanmıştır. Tam tersine polipsiz olan kronik sinüzit tipleri de kadınlarımızda. Ancak burada bir önemli fark var. Bu kronik sinüzit erkeklere göre kadınlarda daha şiddetli semptomlar, yani baş ağrıları, burun tıkanıklıkları, burun akıntıları gibi şikayetler kadınlarımızda sinüzit olduğunda daha ağır seyretmektedir. Yine ilginç olarak menopozda kadınlarda alerjik reaksiyonlar artıyor. Bildiğimiz gibi Covid dönemi sonrasında dünya üzerinde alerji çok çok arttı. Bu açıdan eskiden alerji olmayan, bende alerji yoktu diyen hastalarımızın dikkatli olması, alerjinin gelişebileceğine dikkat etmesi gerekmektedir. Bu yönüyle de yine menopoz sonrası kadınlarımızda burun eti dediğimiz polipli kronik sinüzitler artmaktadır. Dünya nüfusumuzun 8 milyara yaklaştığını hatırlayalım. Ve yapılan çalışmalarda 2025'e kadar 1 milyar kadar işitme kayıplı insan olacağı tahmin edilmekte. Covid ile beraber bildiğimiz gibi işitme cihazları, işitme kulaklıklar kullanılmakta. Bu kulaklıklarla yapılan yayınlarda özellikle genç nüfusta ani işitme kayıpları görmüşüzdür. Dolayısıyla kulaklıkla sosyal medya ve telefona bağlantılara mutlaka dikkat etmeliyiz. Bilindiği üzere yaşla birlikte 65 yaşın üzerinde işitme kayıpları başlıyor. Gürültü ortamlarında çalışma ve eşlik eden kalp damar sağlığı gibi hastalıklar bu işitme kaybını etkiliyor. Mamafi güzel bir haber, yaşa bağlı işitme kayıplarında kadınlar korunmuştur. Yani 60-65 yaşın üzerinde erkeklerimizde daha fazla işitme kaybı olmakta. Ama menopozdan sonra kadınlarda da işitme kaybında artış görülmekte. Östrojen tedavisi, bu replasman tedavisi alan hastalarımızdaysa işitme kaybı daha az rastlanıyor. Baş dönmesi yani vertigo bildiğiniz gibi toplumda sıktır ve özellikle Meniere adını verdiğimiz vertigo, kulakta çınlama ve işitme kaybı vardır. Bunlar kadınlarda daha sık olarak görülmekte. Hatta hani böyle kristal oynaması, kulakta taş oynaması diye sosyal medyada, toplumda bilinen bir hastalığımız var. Sıklıkla baş dönmesi nedenidir. Bu da kadınlarda, kadın cinsiyette daha çok görülmektedir. Şimdi burada bir değişik hastalıktan bahsedeceğim. Sjögren hastalığı ağız ve göz kuruluğuyla seyreder. Esas da tükrük ve gözyaşları bezlerinin tutulumlarıyla ilgili romatizmal bir hastalıktır. Bu hastalıkta tükrük bezleri şişebiliyor, yüzde büyüklük olabiliyor, şişlikler, tekrarlı sinüzitler, işitme kayıpları, burun içinde kabuklanmalar, ses bozuklukları ortaya çıkabiliyor. Yani yaklaşık hatta sıklığı da 100 binde 7 oranında. İşte bu Sjögren hastalığı ki bunun teşhisi bazı kan tetkikleriyle ve dudaktan alınan biyopsiyle kesinleştiriliyor. Bu hastalığımız kadınlarda 7 kat daha sık olarak görülmekte. Bu son derece kıymetli. Böyle bir gözyaşlarında kuruluk, ağızda kurulukla seyrettiğinde tabii ki bir şeker hastalığı, bir de Sjögren, romatizmal hastalıklar aklımıza gelecek.
Evet, yine kadınlarımız için bugüne özgü güzel bir haberimiz var. Baş boyun kanserleri kadınlarda daha az rastlanıyor. Daha iyi bir prognoza sahip. Yani kadınlarımız daha az baş boyun kanserine yakalanıyor. Eğer yakalanırsa da onun seyri çok daha erkeklere göre iyimser oluyor. Yaşam beklentilerimiz, iyileşmelerimiz daha iyimser oluyoruz. Kadınlarımız da yine kalın bağırsak, yani kolon kanseri, baş boyun, yemek borusu, akciğer, karaciğer kanserlerinin oranı düşüktür. Yüksek östrojen seviyesi gerçekten baş boyun kanserlerinde düşük riskle korelasyon gösteriyor. Hatta östrojen replasman alanlarda bu hastalıklar, bu kanserler daha az görülmekle beraber işte menopoz sonrası yine östrojenin çekilmesiyle bu kanserlerde yine aynı eşit orana rastlıyoruz. Ben izleyicilerimize sağlıklı, neşeli günler diliyorum. Bu videolarımızı canlı yayınımız şu an sona ermekte. Facebook ve efendim YouTube gibi sosyal medyada, kanallarda izleyebilirsiniz. Hepinize iyi günler.